Nasılsınız? Gel. Merhaba arkadaşlar. Şimdi ya güvercin ısırır mı? Sen nasıl bir kuşsun? Doğru ya, güvercin ısırır. Bak ya. Bana da dağıtıyor. İyi ki prensin. Bu arada prens dişiymiş. Niye prens yok? Prensesin öyle bir huyu yok. Bak sen Pikachu musun? Nesin? Hangisisin? Latte bak. Annen sana hiç söylemedi mi usludur diye? Evet. Son yavru sen hangisiydin? Pikachu. Pikachu suydu herhalde. Ya hepsi böyle toplanıyorlar. Hiç yemek yemiyor. Ya yem poşetinin üstünden çık. Hepsi burada. Bir tek bu burada. Ya ne yapıyorsunuz? Dövüş çıktı, dövüş. Cappuccino sen gerçekten hiç terbiye edilmemişsin ya. Cappuccino. Cappuccino. Çok gevezeler ya. Ya Cappuccino sen bir daha sat. Bak sen de Cappuccino'dan gagalamayı öğrendin değil mi? Cappuccino değil mi? Sen de gagalıyorsun onları. Ultra olarak beni de gagalıyorsun. Cappuccino sana ceza. Sen hiç terbiye edilmedin mi ya? Süslü sana hiç demedi mi öbürlerini dövme diye? Süslü gel. Şu çocuğunu terbiye et. Cappuccino'yu. <laughs> Cappuccino onun çocuğu değil ki, dışarıdan geldi. Ya Süslü sen yaşlandın mı ya? Süslü yaşlandı artık biraz. Sen de daha yeni birini. Ay, çok tatlı. Oy. Ya sen nasıl bir kuşsun? Kuşlar sahiplerine alışmaz mı? Mesela evde bir tane muhabbet kuşu var. Paris diyoruz, cik diye cevap veriyor. Ya burası da ne yaptın ya? Gözüm acıdı. Çünkü kanadı çarptı. Neyse. Çok gevezesiniz. Susun bir. Ay!
Uy uy uy, gagası sivri bunun bayağı. Şimdi cappuccino, latte. Ya latte sen öyle komik duruyorsun, bayağı bir komiksin. Bu arada ben geldim ya. İşte Pikachu'yu tanıyamadım bile ya, o kadar gelişmiş. Hani Pikachu küçücük daha tüylerini yeni bitiren bir kuştu ya. Kocaman kuş olmuş. A- attım birkaç kere uçuyor da. Nerede? Peki nereye gittin? Heh. Yo bu süslü. Yaz. Gagalamayın birbirlerinizi ya. Hepsi gagalıyor bunlar. Savaş modunu açmış. Savaş modunu kapatın. Ya sen öyle sinirli davran. Ben evdeki evdeki kuş gibi sinirli bu da ya. Pir, prenses tamam sana prens. Prens, ben daha sana prens demeyeceğim, prenses diyeceğim çünkü sen öyle diyorsun. O yüzden de der. Ya suyun içine giriyor. Aptal. <laughs> Aptal kuş. Hiç temiz değiller. Su yuvaya bak, her tarafı kaka. Neyse biz bunları toplarız. Gübre oldukları için satarız. E, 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 e. Neyse. Şimdi bu lider yatağı. Öbürleri de normal beş yıldızlı premium otel odaları. Çok gıcıksınız gerçekten. Neyse kapatıyorum beşinci dakikada ya da kapatmıyorum. Çünkü çok gıcıksın gerçekten. Çok gıcıksın. Çok gıcıksın. Bu arada bu sefer dışarı çıkartamadım çünkü ee, şey az geldik. Yani zaten videoyu kapatacağım. Sonra hemen eve gideceğiz. Geç oldu saat. Bakayım kaçmış saat. Saat beş yirmi iki. Beş buçuk yani eve gideceğiz de yemek yiyeceğiz de neyse. Karıştırmayalım. Bu videonun konusu o değil. Şimdi bu arada geldim hemen süpürdüm. Çok pisletmişler. Yerleri süpürdüm. Bu çöp, çöp poşeti ne acaba? Neyse şimdi sen büyüdün mü? Şimdi bu eş arıyor. Eş olarak da prenses. Ya ben prenses diyecektim. Prens.
O şey örümcek ağı mı? Neyse bütlenebilir. Bütlenmişler bunlar herhalde. Toprak kazacağız. Nemsiz. Ondan sonra koyacağız. Neyse ki hatta abone olmayı unutmayınız. Bir de like atın, bir de yorum yazın. Hem de paylaş.